Mihriban, bin dokuz yüz altmış yılında yaşadığı ölümsüz aşkı kelimelerle ebedileştiren Abdurrahim Karakoç'un ismini gizleyip Mihriban diye seslendiği güzel Anadolu kızının hikayesi. Karakoç, Hollanda'da yayınlanan Platform dergisine vefatından önce bir röportaj verir, Mihriban'ı ve hikayesini şöyle anlatır. Abdurrahim Karakoç, ailesiyle komşunun düğününe gelen misafir bir genç kız görür. Tanışmak nasip olur. Merhametli, şefkatli, muhabbetli, güler yüzlü Mihriban'dır bu. Misafirlik ilerledikçe aşk da ilerler. Bir sabah Karakoç uyanır ve Mihriban adını koyduğu sevdalısını görmeye gider. Ama bakar ki misafirler çoktan gitmiştir. Karakoç'un dünyası değişir, hayat manasızlaşır, aşk ateşi yüreğini yakar. Bu hali gören ailesi kızı bulabilmek için Maraş'a giderler. Uzun arayışlardan sonra nihayetinde kızı ve ailesini bulurlar. Ve kızı isterler ama kız tarafı kız küçüktür, henüz erken diye bahaneler uydurmaktadır. Israrlara dayanamayınca gerçeği söylerler. Kız nişanlıdır. Ailesinin halinde olumsuzluğu sezen Karakoç, kızın nişanlı olduğunu duyunca bir daha bu evde ismi anılmayacak, konusu geçmeyecek der ve o defteri kapatır ya da kapattığını sanır. Yedi yıl sonra aşk ateşinin sönmediğini anlayan Karakoç eline kalemi alır ve şu şiiri yazar.
Sarı saçlarına deli gönlümü bağlamışlar, çözülmüyor mihriban. Ayrılıktan zor belleme ölümü, görmeyince sezilmiyor mihriban. Yar deyince kalem elden düşüyor, gözlerim görmüyor, aklım şaşıyor. Lambamda titreyen alev üşüyor, aşk kağıda yazılmıyor mihriban. Önce naz, sonra söz ve sonra hile, sevilen seveni düşürür dile. Seneler, asırlar değişse bile, eski töre bozulmuyor mihriban. Tabiplerde ilaç olmaz yarama, aşk deyince ötesini arama. Her nesnenin bir bitimi var ama, aşka hudut çizilmiyor mihriban. Boşa bağlanmamış bülbül gülüne, kar koysan köz olur aşkın külüne. Şaştım kara bahtın tahammülüne, taşa çalsam ezilmiyor mihriban. Tarife sığmıyor aşkın anlamı, ancak çeken bilir bu derdi gamı. Bir kördüğüm baştan sona tamamı, çözemedim, çözülmüyor mihriban. Çözemedim, çözülmüyor mihriban.
Bu şiir Türkiye uyarlanınca duymayan kalmaz. Mihriban da duyar tabii. Bir mektup yazar Karakoç'a ve der ki unutmak kolay değil. Abdurrahim Karakoç'un cevabı ise ikinci bir Mihriban şiiriyledir.
Unutmak kolay mı deme, unutursun mihribanım.
Oğlun kızın olsun hele, unutursun mihribanım. Zaman erir kelep kelep, meyve dalında kalmaz hep. Unutturur birçok sebep, unutursun mihribanım. Yıllar sinene yaslanır, hatıraların paslanır. Bir gün başın ak saçlanır, unutursun mihribanım. Süt emerdin gündüz gece, unuttun ya büyüyünce. Ha işte tıpkı öylece, unutursun mihribanım. Gün geçer azalır sevgi, değişir her şeyin rengi. Bugün değil yarın belki, unutursun mihribanım. Düzen böyle bu gemide, eskiler yiter yenide. Beni değil, sen seni de unutursun mihribanım. Beni değil, sen seni de unutursun mihribanım.
Böyledir işte Mihriban'ın hikayesi. Abdurrahim Karakoç böylesine bir sevda yaşamasına rağmen bir daha görmek istemezdim diyor. O beni hayalindeki gibi yaşatsın, ben onu hayalimdeki gibi. O masum bir aşktı, bırakalım öyle kalsın. Mihriban nasıl biriydi diye sorulunca ise sıradan insanlara benzerdi. Ne çok güzeldi, ne çok özeldi. Ne adı Mihriban'dı, ne de saçları sarıydı. Belki bu şiirin bu kadar beğenilmesinin sebebi herkesin içinde bir mihriban olduğundandır. Gerçek yaşanıp yazıldığı zaman okuyucu kendini bulur. Bu yüzden diyorum ki herkesin hayatında bir mihribanı vardır. Son olarak bir gün Sivas'ta bir teyze gelmiş Karakoç'un yanına. Mihriban hala yaşıyor mu diye sormuş. Karakoç bilmiyorum demiş. Uzun zaman oldu. Teyze durmuş durmuş. Eğer yaşıyor ve bu türküyü dinliyorsa Allah ona yardım etsin demiş, çekip gitmiş.